Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şimdi bu videoda bir önceki videoların arka planını toplarken sizlerle birkaç bir şey konuşmak istedim. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Şimdi tam olarak bu konuya değineceğim bu videoda. YouTube istatistiklerime baktığımda kanalıma abone olmayanların çoğunlukta olduğunu görüyorum izleyenler olarak. Daha hızlı ve daha güzel bir şekilde büyüyebilmemiz için sizlerin de desteğine ihtiyacım var. Ee, kanalıma abone olmanız, videomu beğenmeniz, bildirimlerimi açmanız, artı bir de YouTube teşekkür butonunu aktifleştirdi. Aşağıdaki teşekkür butonundan teşekkürlerinizi bana iletebiliyorsunuz. Ee, böyle de bir özellik geldi. Ee, o şekilde desteklerinizi iletebilirsiniz. Ama e, beğenileriniz, abonelikleriniz, e, yorumlarınız, bildirim açmanız, bildirim açmada birçok videoda söylediğim gibi şu şekilde oluyor. Siz bildirimlerimi tümü yaptığınız zaman videolarım yüklendiği an, yüklenir yüklenmez size bildirim geliyor. Ee, ve oradan videolarımı takip edebiliyorsunuz. Zaten her cumartesi günü on sekiz otuzda e, hiç eks, yani atmadan, atmamazlık yapmadan e, o gün videomu o saatte atıyorum. E, bu şekilde, yani bu videoda buna değinmek istedim. E, çünkü ben kanal daha hızlı ve daha iyi bir şekilde büyüsün istiyorum ve daha iyi bir şeyler yapalım istiyorum açıkçası. E, destek olanlar için de buradan destek olanlara teşekkür ederim. Yorumlarda görüyorum. E, abla bırakma, işte abla devam et gibi destekleriniz oluyor. Hatta bir kere de İzmir İzban'da e, bir takipçimle karşılaşmıştım. Ve gerçekten çok mutlu hissetmiştim. E, destek olanlar için de buradan, yani destek olanları öpüyorum. E, cümleyi bağdaştıramadım, sonuna getiremedim. E, yani bu şekilde destek olanlar da çok dediğim gibi. YouTube'da devam etmemi isteyen çok kişi var. Ama belirttiğim gibi istatistiklerde abone olmayanların daha çok çoğunlukta olduğunu gördüğüm için bu videoda bu konuya değinmek istedim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi iletebiliyorsunuz. Ee, istek ve tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmında yazın. Bu ara çok saç kesme videosu isteği geliyor. Ee, ama şu süreçte düşünmüyorum. Ama yine de devam ederse istekleriniz siz aşağıdaki yorumlar kısmında yazın. En azından sizlerin istekleri doğrultusunda da ilerlemiş oluruz. Hepinizi çok çok seviyorum. Her biriniz ayrı ayrı gerçekten benim için değerli ve özelsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.